Merhaba, bugün programlama temelleri finalinin ikinci sorusunu yapacağız. on elemanlı bir rastgele sayı dizisinin ortalamasının random sayılardan yüksek olanlarını bulacağız. Ekranda göstereceğiz ve bunu C plus'ta yazacağız. Az önce başlamıştım. Olmadı, tekrardan başlıyorum. Random, rastgele, yine random. Burada sayının random olmasını sağlıyoruz öncelikle. Sonradan kaç tane sayı değeri istiyorsak onu yazıyoruz. Soruda on olduğu için on tane sayı değeri yapıyorum. Burada ortalama için toplamı belirliyorum. Sonrasında ekranda ne yazmasını istediğimi yazıyorum. Rastgele sayı dizisi yazalım. Parantezi noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi gereksinimine gireceğiz. İ olarak bir sayı veriyoruz öncelikle rastgele. Bu herhangi bir sayı olabilir. on tane olduğu için on tane sayı veriyoruz. Tekrardan bir parantez açıyoruz. Şimdi belirlediğimiz i'yi parantezin içine yazıyoruz. bir ile yüz arasında soruda böyleydi değil mi?
Soruda biri vermiş. Ben kendi çalışırken sanırım yapmışım. Ben yüz olarak baz aldım. Orada yazmamış, yazılmamış çünkü. Şimdi toplam atıyoruz. Toplam büyük eşit. Değişkeni yazıyoruz. Virgül koyuyoruz. Şimdi konsola geçiyoruz. Burada aralarındaki boşluğu koyduk. Toplam ekledik. Ekrana yazdırdık. Burada ile işimiz bitti. Şimdi başlıyoruz. Console nokta writeLine ortalamasını alması için double ortalama bir double yapıyoruz. İçinde toplam onu yapıyoruz. Şimdi ekranda yazacağımız değere giriyoruz. Ekranda ne yazmasını istiyorsak. Ortalaması iki nokta artı ortalama olarak atadığımız ortalama yazıyoruz. Yine aynı şekilde console nokta writeLine burada da araya bir çizgi çekiyorum ki karışmasın.
Int sayaç eşittir sıfır. Sayacı koyduk. Şimdi bir gereksinim daha for'la başlıyoruz. Şimdi i'nin sıfıra eşit olabileceğini ve i'nin on olabileceğini en fazla yazıyorum. Yeni bir parantez açarak devam ediyorum. Şimdi eğer'e geldik. If sayılarımız köşeli parantezle i'yi belirliyorum. Ortalamadan eğer ki büyükse ortalamadan eğer büyükse yaptıktan sonra tekrar bir tane daha parantezle bir alta geçiyoruz. Sayacı yazması için sayaç yazıyorum. Bu ikisini kapatıyorum. Şimdi int'le devam ediyoruz. Bir parantezimizi koyuyoruz. Büyük sayıları büyük sayıları yeni bir konsola yazması için bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bir int daha koyuyoruz. Yeni indeks eşittir sıfır. Şimdi for'a geçiyoruz. For int i eşittir sıfır. Aynı şekilde i küçük on yapıyoruz. Aslında bitiriyoruz. İ artılarla. Yeni paranteze geçip eğerden devam ediyorum. Eğer Eğer sayılar ortalamadan büyükse kalpten de açıyorum. Büyük sayılar az önce atadığımız yeni indeks eşittir sayılar değişkenimiz i burada bitiriyorum ve yeni indeks yaparak iki artıyla buraya getiriyoruz. Şimdi konsola geçtik. Daha görünür taraflara. Ortalama ortalama ne yazalım, ortalamadan büyük sayılar. Bunu yazsak daha düzgün olur. Ortalamadan büyük olan sayılar yazsak. Okeydir. Şimdi for'a geçtik. Aynı şekilde değerlerimizi yazdık. Yine eğer ki i'miz büyük sayılardan küçükse Arasına da boşluk koyuyorum. Karışmasın birbirine. Baştan bir alalım öncelikle, parantezde sanırım bir yanlışlık var. Evet, sorunu buldum. Başa program yazıp araya sıkıştırmayı unutmuşuz. Class program dedikten sonra altta bir tane parantez. En altta bir tane parantez koyduğumuzda sorun çözülmesi lazım. Evet. Rastgele sayılarımız on tane: yirmi iki, yirmi dört, on dokuz, seksen beş, yirmi yedi, otuz beş, altmış iki ve yirmi beş. Ortalamaları yirmi dokuz nokta dokuz oluyor. Ortalamadan büyük de üç tane sayı var. seksen beş, otuz beş ve altmış. Tekrar çalıştırıyorum. Yine rastgele on tane sayı vardı. Ortalamaları altmışmış. Ve ortalamadan yüksek olan sayılar da bunlarmış. Şekilde. Son kez çalıştırıyorum. Yine aynı şekilde. Ortalamalar. Ortalaması ve büyük olan sayılar. Bu kadar. Akış şeması istenmediği için koymadım.